Amadan alın, paşamadan alın. Evde duramıyoruz, sana da alın.
Adanalı. Ağzının iş yaptığı kadar bileğinde iş yapay mı?
Vallahi ciğerim biz bileğimizin gücünü böyle laf salatalarına doğratmayız. Bileğine güveniyorsan geçen karşıma kıvırın kolunu, hadi kıvır gel.
Oo, Müsabaka.
Haydi bak.
Haydi.
Hadi toplayalım.
Açın masayı, açın, açın, açın.
Hemen, hemen.
Al, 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 al.
Haydi oğlum İdris. Söndür şu artısın havasını.
Bakayım kolları. Evet, bakayım. Parmak sıkmak yok. Evet. Hazır mısınız? 1, 2, 3, başla.
Başladık lan. Lan oğlum sıksana. Pamuk lan bu. Allah'ıma Kur'an'ıma bizim Çukurova'nın pamuğundan daha pamuk.
Haydi hamsilerin efendisi.
Ne oldu lan? Lan ne oldu lan? <laughs> Gel gel gel. Şey oldu.
Dayı.
Ne oldu Adanalı? Ne oldu pamuğa Adanalı?
Göster gücünü huysuz palamut. Yut onu, yut onu.
Ya haydi Toros Kaplanı, haydi ya. Dayı.
Toros Kaplanı ne oldu?
Tamam, bu müsabaka berabere bitti. Toros Kaplanı 1 puan, Huysuz Palamut 1 puan. Artık siz önünüzdeki maçlara bakacaksınız.
Ben aslında saniyesinde yenerdim de işte. Misafirik ya, ev sahibini yenmek ayıptır derler bizde, bizde öyle derler.
Tabii.
Asıl sen misafirsin diye yüklenmedi sana. Değil mi İdris?
Doğruya doğru Adanalı. Bileğin kuvvetliymiş. Bakalım atışın nasıl?
Atıcılık?
Bank bank.
Aa. Hedef.
Aa, havdamdaki testiyi vurursan sana helal olsun diyeceğim.
Ha şu.
Şu. Şu mu?
He.
Seyredin.
Seyrediyorum.
Ya Allah.
Gel gel. Helal. Yürü be dayı, helal olsun
Kim tutar seni be?
Başka bir hedef var mı? Öyle daha küçük bir şey.
Vurdular, vurdular! Komşular! Anacığım, babacığım, testimi vurdular! Babacığım gel!
Hani nerede? Kim vurdu?
Ben vurdum, ben vurdum. Nasılsın, iyisin inşallah bey baba?
Sağ ol, sen mi vurdun testiyi?
Ben vurdum. Nasıl ama tam 12'den ha.
Allah'ıma şükürler olsun.
Ay, komşular!
Kısmetim açıldı. Mısır koçanı gibi, dalyan gibi çocuk.
Helal olsun kardeşim benim.
Niye la helal oluyor?
Diyesi mi var? Unzule bacımızın testisini vurdun.
Ne olmuş oğlum?
Artık babasına baba diyebilirsin. Allah bir yastıkta kocasın.
Ne?
Abo.
Ne oluyor oğlum? Öpeyim. Oğlum ne öpüyorsun lan beni? Ne öpüyorsun lan?
Dayıcım bravo ya.
Oğlum enişte deyip öpüyor lan bu.
Sonunda, Sonunda oldu ya.
Baran'ım benim.
Tebrik ederim dayıcım.
Lan oğlum niye ediyorsunuz oğlum?
Ben sana inanıyordum zaten. İstesen herkesin testisini kırarsın. Ben sana inanıyorum. Helal. Dayı ne oldu? Sıcak mı bastı? <laughs> O da onu. <laughs>
Hayatta olmaz. Kur'an'ıma da olmaz, Allah'ıma da olmaz. Ya siz ne diyorsunuz ya? Ölürüm de varmam o kıza enişte.
Ya oğlum Baran deli danalar gibi dolaşıp durma. Otur şuraya.
Ya ben işte Kur'an'ıma aklıma geldikçe içim böyle bir garip oluyor yemin ederim ya.
Ne abi? Müstakbel nişanlını çok mu beğendin de aklından çıkaramıyorsun ha?
Kız bak bacım acı dinlemem Allah'ıma Kur'an'ıma alırım ayağımın altına.
Ha? Didişmesenize ya. Sen de otur oturduğun yerde. Ya nerede görülmüş ki hık diye kız istendiği?
Bizim buralarda adettir. Genç kızlar gelinlik yaşa girdikleri zaman çatıya testi konulur. Testiyi vuran da gider kızı ister.
Dayıcığım seni tebrik ederim. Hedefi tam 12'den vurmuşsun.
Oğlum bana bak. Lan ben agresif adamım. Bak beni dellendirmeyin. Ölürüm de evlenmem lan o kızla. Lan o kızın bıyıkları vardı lan görmedin mi oğlum? Bıyığı var. Bıyığı vardı görmediniz mi? Kızın benden çok bıyığı var. Enişte. Gerçi bıyıkları olmasa ne olur? Gene de evlenmem de. Enişte bak kurban olayım benim gönlüm başkasında biliyorsun.
Lan eşek sıpası otur şuraya be. Niye durup dururken gidip el alemin çömleğini göbeğinden vuruyorsun o zaman?
Oyuna geldim oyuna.
Ya sen koskoca duranların ağasısın ya. Ya seni kim zorla evlendirecek ki?
Bizim buranın adetleri pek sizinkilere benzemez Muteber Hanım. Bir evde çömlek kırıldı mı o kız o evden çıkacak o kadar.
Zevkiye doğru değil Mutebber Hanım. Şimdi benim misafirim gelecek. Çömleği çatıda vuru kıracak. Kızı istemeden gidecek.
Ha böyle kanlar görüyorum, fokur fokur kaynar. Delik deşik olmuş insan cesetleri görüyorum. Oluk oluk kanlar akay. Bana bir şey olur. Olmaz öyle şey. Ben başımı öne eğdirtmem.
Bak hele. Ya bir testi kırıldı diye insanın hayatı karartırır mı ya? Sen ne diyorsun Şevki abi? Bari sen anla ya.
La oğlum ne ağlayıp duruyorsun? Sana git kızı al demiyoruz ya, iste dedik. Sen üstüne düşeni yap, git kızı iste. Onlar dışarı kız vermezler. Hayatta dışarı kızmız vermezler.
Vallahi mı?
Oğlum bak, duydun işte Şevki'yi. Biz giderik, insanlığımızı yaparız, kızı isteriz. Onlar vermezler. Hem Şevki abinin yüzü yere eğilmemiş olur. Biz de kalkarız, evimize geri döneriz. Biter.
Tamam enişte. Onu yaparız, onu yaparız. Ama bak, kesin vermezler değil mi?
Vermezler.
Vermezler.
Adana güzelirmiş. Verdim gitti.
Ne? Verdim dedi. Verdim dedi, enişte verdim dedi. Abla verdim dedi, vermez diyordum, verdim dedi. Verdim dedi, duydun değil mi? Verdim dedi, ana verdim dedi.
Verdim dedi,
Verdim mi dedin sen, verdim demedin mi? Verdim dedi.
Verdim.
Verdim. Bana verdi kızı ya, bana verdi kızı.
Verdin mi?
Verdim.
Vallahi mı?
Verdim gitti.
Verdin değil mi?
Verdim dedim ya.
Vermiş.
Kızım, kalk babanın elini öp.
Ay, ay. Öpeyim babacığım. Öpeyim.
Berhudar ol.
Öpeyim.
Damat sen de öp bakayım babanın elini.
Ya da git.
Şşt, yapma öyle, yapma öyle. Öp.
Enişte kurban olayım.
Abi tatsızlık çıkmazsın. Öp.
Hayatta öpmem.
Ya ben sonra bir hal çaresi bulacağım. Merak etme sen, öp. Öp. Öp dedik babanın elini, öp, öp.
Ha. Öpüyorum. Öp, öp.
Helal olsun bize Micoğlu. Nasıl da hallettik bu işi? Tereyağından kıl çeker gibi.
Kılçık ayıklamak bizim işimiz.
Oy. Gel.
Üstüne bir su iç Baran.
Sen iç baba. Ama enişte.